O da ne? O da ne? Evet, oyun alanındayız şu anda. Oyun seçtiler. Gözlüklerini taktılar ve oyun başlıyor. Selin, Eymen ve Selin arkadaşı. Heyecanlı mısınız? <laughs> Nereye gidiyorsunuz? Ne tarafa yolculuk? Direkt karşıya dik bakacak mısınız herhalde? Uzaya mı uçuyorlar acaba? Tünele mi girecekler? Ay çok heyecanlandım ya. Evet, başlıyor. Bu sesler ne? U F O varmış. U F O'yu seçmediler tabii. Şu an üç tane U F O var. Evet, şu anda buradalar galiba. Şöyle göstereyim. Görüyorum ben de kertenkeleyi. Hadi bakalım. Evet, hareket başladı. Şu anda buradalar, tüneldeler. Korku tüneline girdiler. Evet, hareket ediyor. Sesleri duyabiliyorum. Bu sanki şey gibi böyle. Uzaya çıkmışlar gibi bir U F O işte. Eymen önde, Selin ve arkadaşı Elifnur arkada. Evet, tüneli şu şekilde görebiliyorum. Şu an buradalar, buradalar işte. Wow, büyük bir örümcek çıktı sanki. Ya bu oyuna çok hayranlar var. Felaket seviyorlar arkadaşlar. Şu anda ben sadece çekiyorum ama neler yaşıyorlar bilmiyorum. İşte Eymen bir hareket ediyor. Wow, Eymen çekiyorum seni. Korkuyor kızlar. Böyle devam ediyor galiba. Biraz daha çekeyim bakayım heyecanlılar mı, ne durumdalar. Go funny. Bilenler var mı? Varsa yazsın yorumlara yazabiliyorsa. Felaket heyecanlı. Bilet yüz yirmi beş T L. Koltuk başı. Oyunlar seçebiliyorsunuz. Korku tünelini seçtiler. En korkunç buymuş. Bakalım ne kadar korkunç. Bilmiyorum çıktıklarında ne olacak. Şöyle yakına geldim. Şu an sesleri duyabiliyor musunuz? Felaket sesler.
var. Of. Of of of. sekiz dakika süren bir video. Elif korkuyor galiba. Selin korkuyor mu? Eymen bakayım nasıl? Selin el sallıyor. Evet Eymen, dümdüz bakacaksınız. Bunlar bir şeyler <laughs> yapıyorlar. Ben korkmaya başladım. İrkiliyorlar falan ya. Çok komik değil mi? Biraz daha alttan hareket veriyorlar. İşte bu kadar. Bu kadar korkmaya, yani korkmak için para vermeye gerek var mıydı acaba? Felaket, bakar mısınız U F O'ya? Şu an bekliyorlar. Evet, şu şekilde devam ediyor. Buradalar güya. Allah'ım ne çıktı ya, bir örümcek. Tüneldeler. Şu an bunu yaşıyorlar. Of. O da ne? O da ne? Eyvah. Şu an neler görüyorlar böyle. Evet, ekran bu şekilde, bilmiyorum, içindeler şu an, yaşıyorlar bunu. Yüzlerine falan yapışıyordur belki ama tiplerini göremiyorum şu an arkalarını döndükleri için. Böyle devam eden bir oyun işte. Korku tüneli. Bol funny, eğlenceye hoş. Makinesi bu şekilde. Yüzlerini göremiyorum arkalarını döndükleri için. sekiz dakika sürüyormuş. Çok bunaltmak istemiyorum sizi. Şöyle uzaktan göstereyim. Eyvah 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 eyvah. Of, yarasalar, görüyorum sizi. Açmayın, hayır. Eymen evet bana baktı. Bir anlık. Şöyle hem ekranı hem yaşadıkları şeyi çekebilirim şu şekilde. Tepkilere bakın yalnız. Korku tüneli. Felaket. İşte tünelin içindeler. Ya ben de mi binseydim acaba arkadaşlar? Of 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 of. Tepkilere bakın ya. Evet, merak edenler binebilir. Korku tüneli diye geçiyor. Şu an bu tünelin içine giriyoruz. Evet.
Bakalım bitince tepkileri ne olacak? Evet, iniyorlar. Kızlar nasıldı Elif?
Çok iyiydi.
Eymen nasıldı? Selin nasıldı?
Korkunç değil mi?
Korkunç değil mi? Hmm, arkadaşlar korkunç değilmiş. Evet Selin, Elif, çantalarınızı alın bakalım. Evet, video çektim. Vedalaşın arkadaşlarla.
Yüz kahve.
Elif, Eymen gel vedalaş arkadaşlarla, kanala yükleyeceğim. Hoşça kalın arkadaşlar.